Hı?
Temizlik imandan gelir. Hmm, dün Usta demişti ki biz viral gündem olacak bir video hazırlayacağız. Hmm, viral ne demek ki? Ben bilmiyorum. Ama abim demişti ki
İnternete bak öğrenirsin.
o zaman viral diye yazalım. <laughs> Buldum. Hmm, viral virüsün yayılması demekmiş yani. Bir nevi hastalık.
Ra! Ne yapıyorsun? Laptop kullanmayı bilmezsin ki.
Artık anladım viralin ne demek olduğunu. Eğer viralle ilgili bir video yapacaksak o zaman... Önce sen hasta olmalısın.
Ah, o manada değil.
Ha?
Gel örneğine bakalım.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var.
<laughs>
Viral olan videolar böyle olmalı.
Ha. Anladım. O zaman biz dans videosu çekelim. Ya da uzaktan kutuya para atmaya çalışalım ve girince de ben girdin usta diye cevap vereyim.
Hayır Rarra.
<laughs>
Bizim faydalı bir şey yapmamız lazım. Aha.
Ülkemizdeki duyarsız olan insanların piknik alanları, deniz kenarları, parklar ve çevreye attıkları çöpler yüzünden her geçen gün insanlar ve diğer canlılar günden güne zarar görmekte ve gözle görülmeyen bakteri ve virüsler çoğalmaktadır.
Ha?
Onun için halkımızın çöplerin yere atılmamasının önemli olduğu bilincinde olması lazım.
Hmm. Hı hı.
Şükürler olsun tuttum.
Wow.
Eh, ya. Görev tamamlandı.
Tamam.
Nussa, Rarra, bakın geçen yaptığımız video internette birçok kişi tarafından izleniyor ve çok beğeniliyor.
Elhamdülillah. Rarra, birçok insan izlemiş.
<laughs> Sağ ol anne. Video çekiminde yardım ettiğin için. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. O da bizim viral videomuzdu. Nasıl buldunuz? Eğlenceliydi değil mi arkadaşlar?
Biz Nussa, Rarra ve kedimiz Anta ülkemizin temizliğine duyarlıyız.
Hadi arkadaşlar.
Hı hı.
Biz de kendi ülkemizin temizliğine duyarlı olmalıyız.
Evet, doğru.
Tıpkı abilerimiz gibi.
Hı hı.
Aha, burada daha var.
Aa, doğru, burada da var.
İşte bu. Böylece çevremiz daha temiz olur.
Ha, bilir misin? Peygamberimiz diyor ki, İnnallâhe cemil ve yuhibbul cemal. Allah güzeldir ve güzelliği sever.
Maşallah ne güzel. Hadi bunları yerine atalım.
Sanki oralarda hala çöpler var.
Ah doğru. Bir de orası Nussa'nın evine yakın. Sonra da ziyaretine gidelim mi?
Olur.
İnnallâhe cemil ve yuhibbul cemal. Allah güzeldir ve güzelliği sever.
Peki nasıl buldun? Güzel değil mi? Allah kutsal ve yücedir. Güzelliği de sever. Bu yüzden çevremizi temiz tutalım. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Temizlik imandandır ve Allah temizleri sever. Allah bütün evreni Kuddüs ismiyle temizlediği gibi biz de kendimizi ve çevremizi temiz tutmalıyız.
Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.